Hayır.
Yapışmış mıdır?
Anam babam. Ahmet abi, bu bizim planda olmayan bir şey.
Keşke üstünü unlasaydı. Evet, yapıştı değil mi?
Aa.
Benim bir çözüm teklifim var.
Tamam abi.
Camı kıralım.
Tamam. O zaman şimdi bu
Yani hamur mu kıymetli, cam mı kıymetli?
şimdi ikisi de kıymetli abi.
Peki ne yapacağız?
Abi benim ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. Ben ne yapacağım şu anda bilen bir durumda değilim. İnan gelmedi başıma. Şimdi ben şu anda kara kara düşünüyorum. Canlı yayında. Ya Rabbi bir çıkış yolu. Sevgili seyirciler, kaldırıyorum. Kalkıp geliyor kağıdıyla birlikte. İner misin canım? Vay baş.
Şöyle biraz kenardan tutup sallasan.
Abi bakalım şimdi bir. Ahmet abi.
Bir daha dene.
Abim benim ya. Hadi. Hadi be canım, ayrıl da gel.
Kop da gel, kop da gel.
Kop da gel, ayrıl da gel. Şuradan bir hava aldırırsak belki bir çalışma olabilir abi. Şuradan bir yerden bir hava. Heh. Abi buradan bir yerden bir hava aldırınca biraz
Sen ona hava. Açılıyor mu?
kurtulma bölümüne girdik ama siz gelin bana sorun, başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmez.
He.
Benim ekmek yukarıya giderken yayıldı da geldi. Vay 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 vay.
Güzel güzel.
Yok abi, olmadı bu.
Ne yapacağız?
Abi bunu yeniden toplayacağız.
Onaracağız.
Evet. Onu arayacağız ama bu da bize...
Yani kaldırıp atmayacağız tabii ki.
Yok hayır. Hiç kaldırım atmayla alakalı şey yok. Tut abi size zahmet şuradan. Kağıdını tutun abi. Kağıtla inelim tekrar. Vay başımıza gelene bakın abi. Vay bizim başımıza gelene bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et ya Rabbi. Hep Mevla'dan yardım isteyeceğiz. Şimdi sevgili seyirciler, ekmek yayıldı. Yani bu canlı yayında yapabilecek öyle bu işe kaçama yok. Hani dese az önce bahsetmiştiniz ya, olsaydı geri planda bir yerde bir ekmek, efendim şimdi gerideki ekmeği çıkartırdık.
He, getirip.
Bunda öyle bir şansımız yok abi. Şimdi şuraları bir sıkıştıralım.
Yalnız durum o kadar yani senin anlattığın gibi ümitsiz değil.
Ya abi o biraz önceki o kaptan ayrılmayan manzara en az bir ömrümden 3 ay falan gitmiştir benim.
Değil mi? Öyle mi?
Tabii abi, beynimde eriyor mesele.
Aman Allah korusun.
O kadar şimdi ben böyle anlatırım ama tabii aynı zamanda da çok üzülürüm. Sevgilisi.
Askerlikten bahsederken unuttuk.
<laughs> Yok yok.
Değil mi?
Ben onun o şekilde yana doğru gideceğini çok düşünemedim. Yukarı doğru yükselir diye düşündüm ama şimdi burada hemen bir B planı uygulaması yaptık.
Tamam.
Ne yaptık? Hemen yanlardan içe doğru sıkıştırdım.
Toparladık.
Şimdi bunu böyleyken fırına gönderebilirim. Bakın ekmeğin genel yapısında bir sıkıntı olmadı. Yanlardaki yapışanları içeriye doğru ittiğim için sorun ve problem kalmadı.
Ama alta kağıt koymasaydım bunu yapamazdık.
Abi kağıdı koymasaydık o zaman işte gerçekten oturur ağlardım abi.
Değil mi? Nedir bu kağıdın adı?
Bu pişirme kağıdı abi. Tut, yine tutalım abi.
Pişirme kağıdı.
Ahmet abi.
Nereye gidiyoruz?
Yine tepsiye gidiyoruz abi. Şimdi fırına göndeririz artık.